Kadere itiraz etmemek. Yazan Abdülkadir Geylani. Seslendiren Betül Güler. Şeytanı yenilgiye uğratmak mümkün mü? Ölmeden önce ölmek ne anlama geliyor? Kader nedir? Nefsin ıslahı için ne yapmalı? Sıkıntı, yalnızlık ve korku nasıl geçer? Kalbi temiz olmak insanı kurtarır mı? Kaderde olan şeyler başa gelmeye başladığı zaman ne yapmalıyız? Tevekkül ve ihlasın ölmesi ne demektir? Kadere karşı çıkan nefsi Allah'ın takdirine nasıl razı edebiliriz? Bu sohbette bu konulara değineceğiz. Kader başa geldiği zaman gönderene kafa tutmak inancı öldürür. Tevhid nurunu söndürür. Tevekkül ve ihlası yok eder. İman sahibinin kalbi niçin ve neden oldu gibi sözleri bilmez. Belki şundan veya bundan oldu gibi yersiz lafları da dile getirmez. Bildiği tek şey vardır, o da baş üstüne, hoş geldiği safalar getirdi diye karşılamaktır. Nefis tümüyle muhalefet safında durur. Durmadan niza çıkarır. Daima karışıklık ister. Onun ıslahını dileyen cihat ehli olsun. Ta şerrinden emin oluncaya kadar. O nefis şer içinde şerdir. Onunla cihad edersen emin olabilirsin. Neticede göreceksin ki hayır içinde hayır oluyor. Cihat devam ettiği müddetçe onu her iyiliğe uyar bulursun. İbadetleri hoşlukla yapmaya koyulur ve bu uyarlık mükafatı olarak şu ilahi hitap ona gelir. Ey mutmainne, sakin hakka uyar nefis, Rabbine dön, o senden razı, sen de ondan hoşnut olarak. Bu cihat sonunda nefse itimat caiz olur. Çünkü şerli yönü ıslah olmuştur. Nefsi halkın eline bırakma. Ta ki manevi pederi İbrahim'e nispeti yerinde olsun. O ki nefsi bir yana atmıştı ve herkesten ayrı tutmuştu. Şahsi hevesini söndürmüştü. Boşlukta uçuyordu. Bütün varlığıyla sakindi. Her şey onu ateşten korumaya geliyordu. Ama onun bunlara aldırış ettiği yoktu. Allah'tan başka kimseden talebi yoktu.
Onun halimi bilmesi bana yeter diyordu. Çünkü tam teslim olmuştu. Hakkıyla tevekkül etmiş, Rabbin zatına sığınmıştı. İşte bu sığınmadır ki biz ateşe, İbrahim'e yakıcı olma, serin ve selamet üzere ol dedik. Enbiya altmış dokuz mealinde gelen ilahi fermanın inzaline sebep oldu. Sabırlı kullara Allah'ın bu dünyada hesapsız yardımı olur. Ahirette ise sayısız nimetleri. Şu ayeti kerime sözümüze şahittir. Sabırlı kulların mükafatı bol ve hesapsız verilir. Zümer on. Sabırlı kulların bu alemde çektiği cefa onun gözünden kaçmaz. Siz bir an olsun onun uğruna sabır yolunu tutun. Yıllarca ecrini alırsınız. Zaten ömür boyunca kahraman lakabıyla gezen onu bir anlık cesaret sonunda almıştır. Allah sabırlı kişilerle olur. Bakara yüz elli üç. Bu oluş maddi bir terim değildir, manevidir. Sabırlıyı Allah zafere ulaştırır, yardımını bol eder. Siz sabra devam ettikçe her an yardımcınız O olur. Yeter ki ona bağlanmayı ve onun varlığına sığınmayı bilesiniz. Onunla sabredin, onunla ayık olun, gaflet uykusundan uyanın. Uyanmayı ölüm anına bırakmayın, önceden uyanın. Biliniz ki o anda uyanmanız sizi felaketin kucağından çeviremez. Onun huzuruna varmadan uyanın. Onun şedid emirlerini duymadan gözlerinizi açın. Sonra pişman olursunuz. Ama ne çare ki faydasız olur. Kalplerinizi ıslah etmeye çalışın. Çünkü onun salah bulması bütün varlığın salaha ermesi sayılır. Bu mevzuda Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifini anlatmak yerinde olur. Ayık olun. İnsanda bir et parçası vardır. O iyi olunca bütün duygular güzelleşir. O fesada uğrarsa bütün duygular iyiliğini kaybeder. İşte o et parçası kalptir. Kalbin salahı, takva, tevekkül ve bütün işlerde ihlas sahibi olmakla mümkündür. Fesadıysa bunların yokluğuyla olur. Kalp şu bünye kafesinde bir kuş gibidir ve bir şişe içinde saklı inciye benzer. Hazinede gizli, muteber bir meta gibidir. Bakılacak şey kafes değil, içindeki kuştur. İçindeki inciye bakılmalıdır, şişeye değil. Hazinedeki muteber nesne dururken duvarına, kerpicine bakmak neye yarar? Allah'ım, duygularımızı taatinde kullan. Kalplerimizi nurunla doldur. Hayatımız boyunca yolunda kalmak için bizlere başarı ihsan eyle. Bizleri geçmişteki iyilere kat. Onlara verdiğini bize de nasip et. Onlara zatını vermiştin, bize de ver. Amin.
Ey cemaat! Allah yolunda olun. Salihler böyle yaptı da erdi. Siz Allah yolunda olursanız o da size yardımcı olur. Salih kişiler hak yolda böylece erdiler. Bir an bile ilahi yardım onlardan kesilmedi. Hak katından çıkacak kararların lehinize olmasını arzu ediyorsanız, onun taatine koşun. Onun yolunda sabırla devam edin. Yaptığı işlere boyun eğin. Hakkın hükmü ne olursa olsun razı olun. Gerek size, gerekse başkasına bu yolda her ne ki geldi, uhdenize düşen razı olmaktır, teslim olmaktır. Allah yolcuları dünyayı bir yana attılar. Kısmetlerini alırken takva eliyle aldılar. Bu arada vera, şüphelileri bırakma halini de bir yana atmadılar. Bu hali benliklerine sindirdikten sonra öbür alemi istediler. Bu işleri bitince ahiret yolculuğuna hazırlık yapmaya koyuldular. Nefislerine karşı isyan bayrağını çektiler. Yaratanları önünde boynu bükük ve taat ehli oldular. Onların vazifesi önce nefislerini yola getirmek, sonra başkalarını. Önce özlerine öğüt verdiler, sonra da başkalarına. Ey evlat! Önce nefsine öğüt ver. Onu yola getir. Sonra da başkalarını. Sana nefsin özelliklerini bulmak başlıca vazifedir. Bunu yapmadan başkasına gitme. Senin henüz ıslaha muhtaç hallerin vardır. Bunu sen de biliyorsun. Yazıktır. Bunu bildiğin halde gayrın ıslahı sana nice nasip olur. Gözlerin bir adım öteyi görmüyor. Körleri neyinle yola getirmek sevdasındasın. İnsanları ancak ileri görüşlü ve basiret sahibi olanlar yola getirebilir. Daimi dalgalarla kabaran denizden ancak Mahmud kurtarabilir ve onun hakiki varisleri. İnsanları Allah'a, Allah'ın irfan ve tam iman nasip ettiği kimseler götürebilir. Ama onun hakiki ilminden ve irfanından nasibi olmayanlar öncü olamazlar. Hak tasarrufundan sana laf açmak düşmez. Sana gereken onu sevmek ve ondan gayrı kimseden korkmamak ve bütün işleri onun uğruna görmek. Bunlar kalple olur. Dil gürültüsüne getirip söze boğmakla olmaz. Sonra mihenk taşına vurulunca utanırsın. Herkesin içinde iddia etmek yakışmaz. Kuru davaya kimse inanmaz. Halk arasında söylediğin sözleri yalnız kaldığın zaman da söylüyor musun? Aynı duyguları tek başına kaldığın zaman da duyman kabil oluyor mu? İşte en önemli iş bu oluyorsa mesele yok. Kapı önünde tevhid, içeri girince de şirk. Yakışır mı? Bu nifak alametidir. İçi bozuk olmanın ta kendisidir. Acırım sana.
Sözün ittika, günahlardan ve bütün kötülüklerden sakınandan açılıyor. Kalbinse fitne çıkarmaya meyal. Şükrü dilinden bıraktığın yok ama kalbin daima itiraz halinde. Allah bir kutsi hadiste şöyle buyurur. Ey insanoğlu! İyiliğim sana daima inmekte. Ama senin de kötülüklerin bana gelmekte. Bu nasıl oluyor? Tehlikede olduğunu görüyorum. Acıyorum. Allah'a kul olduğunu iddia ediyorsun. İbadet ederken de kalbinde başkasını saklıyorsun. Hakiki manada ona kulluk etseydin onda yok olurdun. Onun varlığında erir, kaybolurdun. Tam imana sahip olan nefis şeytanına boyun eğmez. Şahsi arzularına uymaz. Aslında iman sahibi nefis denen bir şeye hak tanımaz. Hakkı tanınmayan ve bilinmeyen bir varlığa nasıl boyun eğilir ki? Hele kötülüğü herkesçe müsellem olunca iman sahibi Rabbinden başkasına inanmaz ve varlık tanımaz. Onun gayrını bir yana atmıştır. Hele dünyalık şeylerden hiç hoşlanmaz. Öbür alemi arzular. Bu hale eren elbette ki Mevlasıyla olur. Bütün kulluğunu onun uğruna yapar. Cümle vaktini onun yolunda geçirir. İman sahibi can kulağıyla şu ilahi hitabı işitmiştir. Onlar yalnız Allah'a kullukla emrolunmuşlardır. Din yolunda pak ve ihlas sahibi olarak. Beyyine beş. Varlığında beslenen halkı Hakk'a eş etmekten sakın. Allah'ı tevhid et. Çünkü bütün eşyanın yaratıcısı O'dur. Her ne varsa hepsi O'nun elindedir. Ey onsuz şey arayan adam! Başta aklını ara. Sen aklını yitirmişsin. Onun hazinesi dışında bir şey var mı? Şu ayeti kerimeyi iyi dinle. Bize göre saklı hiçbir şey yoktur. Her şey bize malumdur. Hicr yirmi bir. Ey evlat! Kader oluğu altında uyu. Uyurken sabra yaslan. Önce uyur görün, sonra tam uykuya dalar hakikate erersin. Kurtuluş yolunu gözeterek kulluğa devam et. Böyle devam ettikçe iyilikler akar gelir. Yazılandan gayrı gelmez. Bu arada iyi olmayacağını sandığın şeyler de gelebilir. Tam arzu ettiğinde gelir. Hepsini hoş gör. Ey cemaat! Kadere uyun. Bu yolda hayli emek sarf eden Abdülkadir'e dönün. Onun tuttuğu yolu siz de benimseyin. Kader yolunda boyun eğiklerden olduğum için beni Kadir'e ulaştırdı. Geliniz, varlığımızı bir yana atarak ona koşalım. Bu yolda biraz da perişanlık çekelim. Halk bizi rezil görsün. Ne çıkar? Biraz zahmet çeksen ona vardıktan sonra hepsi geçip gider. İçimize ve dışımıza sultan kesilen nefsimizi hak yoluna çevirelim. Cihan Şafii'nin elçisine başvuralım. Onu gönderenin hatırı için elini eteğini bırakmayalım.
Tazim bizi küçültmez, bilakis yüceltir. Size bir elçi gelse sözlerini dinlemeden kapıya mı koyarsınız? Tecrübe etmeden itimatsızlık mı beyan edersiniz? Onu sevin ve ona bağlanın. Bunu yaparsanız Hakk'ın sohbetine erer, iyilik kaynağını bulursunuz. İşte dediklerimi dinle. Göreceksin ki velayet derecesi kapıda seni bekliyor. Sen onu aramasan dahi o seni bulur. İlahi ilim denizinden doya doya içmen böylece kabil olur. Onun fazilet kapısını anlattığımız yoldan gidilir. Başka yol yoktur. Fazilet sofrasına böyle oturmak kabil olur. Onun rahmeti kadere uyana gelir. Bu halin sahipleri teklerdir. Milyonda bir çıkar. Her soyda ve her kabilede bir tane ancak çıkar. Belki de çıkmaz. Takva hali sana gerekli iştir. Allah yolunun gerçek erlerine uy. Nefsine uyar olma. Şeytan ve kötü arkadaşlarından kaç. İman sahibi bunların cihadından fari olmaz. Bunların elinden kurtulup başını dışa çeviremez. Nefisle cihad etmekten alnının teri kurumaz. Onun üzerinden ne zırhı çıkar ne de atının eğri sökülür. O büyükler uykuyu yenmek için uyurlar. Nefse karşı çarpışmak için yerler. Zaruret olmadan konuşmazlar. Onlara adet susmaktır. Ancak Rablerinin kaderi onları konuşturur. İlahi fiiller onları konuşturur. Onlar bunun farkına varmazlar. Benlikleri ölmüştür. Yarın kıyamet olduğunda duyular nasıl konuşursa burada onlar öyle konuşur. Onları Allah konuşturur. Allah herkesi konuşturmaya güçlüdür. Sebepler yaratılır, onlar da konuşurlar. Herhangi bir iş için onların kullanılması gerekince sebepler hazır olur. Allah'ın dileği üstündür. Arzu ettiği şeyi yapar. O, büyüklerin bu şekilde konuşmaları bir hikmete dayanır. Peygamberlerin vefatı sonunda yerlerini bu büyükler aldı. Bir hüccet olarak konuşurlar. Her konuşmaları bir hükme dayanır. Yarın kıyamet günü olunca halkın özrü kalmaz. Çünkü müjde ve çekinme mevzuunda her sözü bu büyükler beyan etmiştir. Peygamberlerden sonra halk yararını onlardan öğrenecektir. Peygamberimiz bilginler peygamberlere varistir buyuruyor. Asıl veraset yukarıda anlattığımız ve daha anlatacağımız huyları benimsedikten sonra başlar. Ey cemaat! Allah'ın nimetlerine şükredin. Sizde bulunan nimetleri ondan görün. Çünkü Yaratanımız buyurdu. Sizde bir nimet varsa o Allah'tandır. Nahl elli üç. Hani onun nimetlerine şükrünüz?
Halbuki onun iyilikleri sizi sarmıştır. Nimetleri içinde dönüp duruyorsunuz. Halin nicedir? İyiliği başkasından gören çaresiz. Bir taraftan iyiliği Allah'tan başkasına mal edersin. Beri yana döner, nimeti az bulursun. Size gerekmeyeni, yaramazı neden beklersiniz? Allah'ın verdiği kuvvet ve kudreti ona isyanda harcamanıza sebep nedir? Ey evlat! Yalnız kaldığın zaman seni kötü işten koruyacak duyguya muhtaçsın. Ayak kaymasını önleyecek tedbirin olmalı. Hakkın her an seni kontrol ettiğini içinden sezmelisin. Bu düşünceler varlığını sarmalı. Anlattıklarımıza şiddetle ihtiyacın vardır. Benliğini bu öğütlerle donattıktan sonra nefisle cenge çıkman kabil olur. Halk arasında büyük olarak tanınan kimseleri ufak bir hata yıkabilir. Zahitleri şehvetler perişan eder. Ebdalleri maddi varlığını manevi varlığa katmak isteyenleri yersiz düşünce süründürür. Bilhassa yalnızlık hallerinde kötü fikirlerden kendilerini korumaları gerektir. Doğruların yıkılışı bir an işidir. Çünkü bunlar şahın kapısında beklerler. Tek tek halkı hakka çağırmaya memur edilmişlerdir. Onlar mahlukata şöyle hitap ederler. Ey kalpler! Ey ruhlar! Ey insanlar ve cinler! Hak yolunu istiyorsanız bana gelin. Gelişiniz kalp adımıyla olsun. Takva ve vera caddesinden aşın, gelin. Dünyayı bırakın, ahireti bir yana atın. Mevlanızdan başkasını düşünmeyin. Bana bu duygularla dolarak gelin. İşte bize uyanlar böyle olur. Gayretleri sayesinde yerle gök arasındaki boşluk dolar. Ey evlat! Nefsi bir yana at. Şahsi arzularından geç. Yukarıda azıcık vasıflarını anlattığımız er kişilerin ayakları altında toz ol, toprak ol. Onlar ellerini birbirine vurduğu zaman gözden kaybolacak kadar küçül. Hak hem aziz hem de yücedir. Ölüyü diriltir. Dilediği an dirileri de öldürür. İbrahim peygamberin ana babası küfürle gitmişti. O iki ölüden diri çıkardı. Onlardan koca bir İbrahim peygamber doğdu. İman sahibi diridir. Küfür ehli ölü sayılır. Allah'ı tevhid nuruyla bilen diri, müşrikse ölüdür. Allahü Teala geçmişteki peygamberlerine indirdiği bazı kitaplarda şöyle buyurdu. İlk defa şeytan öldü. Çünkü bana karşı geldi. Bu yanlış iş onun sonsuz yıkılışına sebep oldu. Artık yaşadığımız zaman son demlerini geçirmektedir. Ortalığı yalan, nifak tohumları kapladı. İçi dışına uymayan kimselere yanaşmayın.
Yalancı ve insanları doğru yoldan saptıran kişilerden uzak durun. Onların kılığı deccal kılığıdır. Tipleri şeytana benzer. Bu vasfı onların yalnız dış cephelerinde aramayın. İçlerini biraz sezecek olursanız onların fenalığını hemen anlarsınız. Kendi iç bünyende de bulabilirsin. Nefsin de şeytan kılığına girip seni azdırabilir. Onun da bir vasfı deccaldir. Onları da ıslaha çalış. Kötü arzularını da yenmeye gayret et. Nefsin fenalığını düşünmeden başkasını kötülersen sana yazıklar olsun derim. Varlığında her cins kötülük saklı, münafıklık, aldatıcılık, daha birçok fenalık onda varken başkasına sataşman ne gerek? O ayrıca Allah'a şirk de koşuyor. Bunu bildiğin halde neden göz yumuyorsun? Nefsine muhalif ol, ona uyma. Onu kuvvetle bağla, çözme. Onu hapset. Yalnız hakkı kadar ver. Fazla verme. Sonra azar, baş edemezsin. Her zaman onunla mücadele et ve onu yenmeye çabala. Şahsi arzularına bin. Onlar sana yük olmasınlar. İşte buna meydan verme. Tabi hevayı yık, yeniden yap. Onun aklı yoktur. Küçücük çocuğa benzer. Gözleri de kördür. Gideceği yolu sen göster. Ondan bir şey de öğrenmen mümkün değildir. Kendi bildiklerinden ona belki öğretebilirsin. Öğrenmek istemez ama hissen iyiye yanaşabilir. Aksi halde ondan kabul edeceğin her hareket senin ebedi yıkılıp gitmene sebep olur. Şeytana nasıl yakın oluyorsun? O senin düşmanındır. Aranıza bir kan davası girmiştir. Babanı öldürdü, anneni kandırdı. Adem babayla Havva anaya neler etti? Bilirsin ama yine ondan ayrı olmuyorsun. Kork, sonra onlara yaptığını sana da yapar. Elindeki silah takva ve tevhid olsun. Yalnız halinde şüpheli iş tutma. Allah'tan yardım dile. Doğru olmak ve yardım dilemek senin askerlerindir. İşte silah, işte asker. Kumanda edebilirsen ne âlâ, yoksa yanarsın. Bunlar sana yeter. Gayret et, şeytanı da, nefsi de, kötü duyguları da yenebilirsin. Hak'tan yardım diledikçe o seninledir. Bu olduktan sonra nasıl başarı elde edemezsin ki? Ey evlat, bir eline dünyayı, öbür eline de ahireti al. İkisini yan yana getir, bir yere yerleştir, aralarından çık. Mevlana yönel, tek olarak Hakk'a yönel. Kalbin çıplak olsun, onda ne dünya ne ahiret bulunsun. Hiçbiri olmamalı.
Mevla'ya yöneldiğinde sivadan soyun, yaratanla yaratılmışları karıştırma. Halık'ı bırakıp halkla olma. Bütün sebeplerden kesil. Yaratıcılık iddia edenleri yere vur. Bunları yap. Sonra dünya ile ahireti bıraktığın yere git. Dünyayı nefsine ver. Ahireti kalbine koy. Mevla'yı da sırrında sakla. Ey evlat! Nefisle olma. Kötü arzuyla heva olma. Dünya ile olma. Ahireti de bırak. Hakkın gayrı bildiğin her şeyden silkin. Bunları yapabildiğin an tükenmez hazineye erersin. Sonsuz hazine dedikleri budur. Hidayet bu yolda olur. Oraya erersen ölmek senin için imkansız sayılır. Günahtan dön. Koşar adımla efendine git. Tövbe edeceğin zaman dışını ve içini temizle. Tevbe ilk defa kalple olur. Tam ve pürüzsüz dönüşle Mevlana sarıl. Günah libasından çık. Mecazi manada değil, hakiki manada Allah'tan utan. Bunlar kalp işidir. Olması için kalbin temiz olması şarttır. Peygamberin göstermiş olduğu yola girmek gerekir. Kalıbın kendine has işi vardır. Kalbe de has olan bazı işler bulunur. Sebep kisvesinden soyunmak, kullara dayanmamak, kalbin yapması gereken şeydir. Kalp tevekkül denizinde yüzer. Allah bilgisini varlığına sindirir. Onun sonsuz ilim denizine dalar. Sebebi bırakır, sebebin asıl sahibini arar. Bu durumda vasat halde bulununcaya kadar zahmet çeker. Sonra içine döner ve şöyle der. Bizi yaratan doğru yolu gösterir. Sonra yoluna devam eder. Yerleri aşar, sahilleri dolaşır. Sonra yolunu aydınlık yapar. Allah'a hakiki manasıyla inanır. Yolunu kesen engeller yok olur. Hakkı arayanın kalbi mesafeleri aşar. Her adımda görüşü ötelere geçer. Yürüdüğü yolda korkulu bir şey gelse iman kalkanı onu saklar. Ona şecaat duygusu verir. Korku buharı kalmaz. Ateş korları yok olur. Emniyet nuru gelir. Yakınlık sevgisini benliğinde bulur. Ey evlat! Başına bir iş gelecek olursa sabır eliyle karşıla. Şifa buluncaya kadar dur. Bağırma, çağırma. Şifa gelirse şükür eliyle al. Bu hale geldiğin zaman en güzel şeyi bulmuş olursun. Cehennem korkusu iman sahiplerinin ciğerlerini parçalar, renklerini değiştirir, kalpleri mahzun olur.
Bu duygu sonunda Allah'ın rahmet suyu üzerlerine saçılır. Lütuf hoşluğuna kavuşurlar. Ahiret kapısı onlar için açık olur. Sevdikleri makamı görür ve sonunda oraya yerleşirler. Bir zaman rahat edip huzur bulduktan sonra bu defa celal perdesi açılır. İlk korkudan daha büyük bir ürperme hasıl olur. Kalpleri Hakk'a doğru uçmaya başlar. Bu devir de biterse cemal kapısına yol açılır. Artık bulacaklarını bundan sonra bulurlar. Sakin ve emin olurlar fakat bu emniyet ilk defadan çok üstün ve hoş olur. Dereceler bir bir artar, perdeler arka arkaya açılmaya başlar. Duyguları yeni yeni şeyler sezmeye koyulur. Çünkü Hakk'ın tam yakını olmuş olurlar. Ey evlat! Gayretin yemek, içmek ve evlenmek olmasın. Bunların tümünü gönlünden çıkar. Gayen bunlar olmasın. Çünkü hepsi nefsin arzularıdır. Tabiatın gereği sayılır. İlahi kuvvet bunlarla seni bulamaz. Bunlara kapılırsan kalbin hakiki isteği nerede kalır? Onlar hakkı ararlar. Sana da iç alemin isteği gerek. Bütün gayretin en çok lazım olana olmalı. O en lüzumlu olansa Allah'tır. Onu ara. Allah ve onun katında olan sana yeter. Her şeyin bir karşılığı olur. Dünyaya ahiret, yaratılmışlara ise yaratan bedeldir. Dünyayı kalbinden atarsan yerini ahiret alır. Halk bir yana bırakılırsa onun yerini hak alır. Şu günün ömrün için son gün olduğunu bil. İşlerini ona göre ayarla. Bu duygu sana yeter. Öbür aleme hazırlık yap. Ölüm meleğini candan bekle. Onun gelişi seni sevindirmeli. İman sahiplerine dünya pişme ocağıdır. Ahiret onları hazır bekler. Hakkın gayreti onların kapalı perdesini açar. Onlarda tekvin sıfatı tecelli eder. Bu öbür alemde olması gereken bir vasıftır. Ama onların dünyası da bir ahiret olur. Dünya ile ahiretin onlara bir değişik hal getirmediği de ayrıca iddiası gerekmez bir gerçektir. Yalancı, Allah'ın sevdiğini belirtiyorsun. Nimet halinde Allah de, sonra da kaç, kaybol. Bu yakışır mı? Bela geldi mi sanki ilahi duyguların sönüyor ve sen çırpınıyorsun. Allah'ı yalnız iyilik içinde mi anacaksın? Bela karşısında dağ gibi olmalısın. Allah sevgisi o zaman belli olur. Bu duygudan mahrumsan hiçsin. Bu yol içi bozukları hemen açığa çıkarır. En ufak bir değişik hal iç alemi perişan etmeye yeter.
Bir adam Peygamber Efendimiz'e geldi. Seni seviyorum ya Resulallah dedi. Peygamberimiz şöyle buyurdu. O halde fakirlik haline razı ol. Bir kişi yine geldi. Ben Allah'ı seviyorum dedi. Peygamber Efendimiz buna da şunları söyledi. O halde bela gömleğini giy. Allah ve peygamber sevgisini fakirlik hali ve bela takip eder. Bundandır ki birçok iyiler şöyle derler. Bela velilere, Allah dostlarına gelir. Ta ki bir iddia peşine koşmayalar. Böyle olmasaydı herkes velilik iddiasında bulunurdu. Allah bela anında dimdik durmayı iyilere verdi. Fakirlik ve ihtiyaç hali ise bu sevginin gereğidir. Ya Rabbi, bizi ateşten koru. Dünyada iyilik, ahirette yine iyilik ver. Bakara iki yüz bir.